Ben o gün babamın yedi mevlidi vardı. Hem de resmi işlemlerim vardı. Onun için Gelibolu'ya gitmem gerekiyordu. Çok acele ediyordum. Kapıyı, dış kapıyı kapattığımı, kilitlediğimi zannettim. İç kapıyı zaten açık bırakmıştım, kilitsiz de. Gittiğimde haber geldi bana dükkana girildiğine dair. Sonra yeğenim gelip kameralara baktığında her gelen müşteri kameralara parayı, aldığı malını göstermiş, parayı göstermiş, bırakmış. Bir müşterim de beni beklemiş, göremeyince aldıklarını yerine bırakmış, suyu dahi almadan gitmiş. Keşke suyunu bari alsaydı. Ona üzüldüm. Diğer insanlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar duyarlı davranışları için. İyi ki böyle iyi insanlar var. Hala böyle insanlarla, böyle insanlarla yaşadığımız için de çok şükrediyorum. Gerçekten de insanlık ölmemiş. Bizim milletimizde çok çok iyi insanlar olduğunu bir daha gördük. Herkesi Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.